Bugün size TikTok'ta takipçi hilesi nasıl yapılır? Telefondan, bilgisayardan veya tabletten hemen Google'u ziyaret ederek sizler de takip edin ve TikTok'ta takipçi sayınızı nasıl yükseltebileceğinizi bu video sayesinde öğrenin arkadaşlar. Hiçbir şekilde program, A P K veya uygulama indirmenize gerek yok veya kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten bu yöntemleri önermiyorum. Size Google üzerinden sadece kullanıcı adınızı yazarak ve hesabınızı herkese açık yaparak nasıl TikTok'ta takipçi sayınızı yükseltebileceğinizi bu videoda göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Aynı zamanda arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hediyemiz var. Videoyu alt kısımdan beğen, hemen yoruma katıldım yaz ve kanalımıza abone ol. Bu şekilde TikTok'ta takipçi, beğeni ve izlenme hediye ediyoruz. Hemen eksiksiz bir şekilde videoyu beğeniyorsun, yoruma katıldım yazıyorsun ve kanalımıza abone oluyorsun. Hadi gelin şimdi TikTok'ta takipçi hilesi nasıl yapılır bir bakalım. Arkadaşlar öncelikle TikTok takipçi hilesine girmeden önce hesabınızda yapmanız gereken önemli iki adet ayar var. Bu iki adet ayarı göstereceğim ve daha sonra sizlere TikTok takipçi hilesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Burada gösterdiğim ayarlar çok önemli çünkü eğer ki bu ayarları yanlış yaparsanız veya eksik yaparsanız TikTok'ta takipçi hilesini çalıştıramıyorsunuz. Öncelikle hesabınızın ayarlar kısmına geldikten sonra aşağı doğru iniyorsunuz. Buradan arkadaşlar gizlilik sekmesine tıklıyorsunuz. En üstteki özel hesap kısmı bu şekilde kapalı olacak. Yani hesabınız herkese açık ama buton bu şekilde kapalı olmak zorunda. Daha sonra arkadaşlar hesabınızın ayarlar kısmındaki en üstteki hesap kısmına tıklıyorsunuz. Buradan hesap bilgilerini işaretliyorsunuz ve hesap bölgesini işaretliyorsunuz. Burada hangi ülkeden hileyi yapacaksanız, TikTok takipçi hilesini çalıştıracaksanız o ülkenin burada seçili olması gerekiyor. Az önce gösterdiğim ayarları eğer ki yapamazsanız TikTok takipçi hilesi çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden eğer ki anlamadıysanız videonun o kısmını tekrardan izleyin. Videoyu geriye sarın, anlayın ve birazdan göstereceğim TikTok takipçi hilesini sizler de sorunsuz bir şekilde hesabınıza gönderin. Evet, telefonumdan hemen şöyle Google'u ziyaret ettim arkadaşlar. Burada web sayfasının linkini yazdığımda hemen ziyaret etmiyorsunuz. Önce nasıl yapıldığını mutlaka izliyorsunuz. Adım adım göstereceğim. Arkadaşlar Google'u ziyaret ettiniz. Buraya web sayfasının linkini ekrana yazdım zaten. Siz de oradan ziyaret edebilirsiniz. Sağ en üst kısımdan hilelere tıkladınız. Daha sonra TikTok hilelerinden TikTok takipçi hilesini seçtiniz. Buraya arkadaşlar kullanıcı adınızı yazdınız ve daha sonra TikTok takipçi miktarını seçtiniz. Hızlı veya yavaş sunucuyu işaretlediniz ve başlat butonuna bastınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.